Azıcık soluklanayım, videoya başlayalım. Arkadaşlar bugün babaannem de yanımda. Bakalım ne yapacağız. Ben bununla gelişmiştim ama bakın size gösteremedim. Diğer videomda üzülmeyin ama arkadaşlar artık herkesi geçtim. Ama ben kaçıncı sıradayım? 1, 2, ben 3. sıradayım arkadaşlar. Bu para konusunda hemen sel dedi abi, ne kadar güçlüsün acaba? Sel demedi, sanki süper sel dedi. <laughs> Arkadaşlar böyle bir şey gördüm. <laughs> Allah dur abi yavaş. Uy. Kanatlı geldi. Alayım mı arkadaşlar, almayayım mı? Yapıştırdım ya. Bakalım. Kazıklandık. Abi bu kazıklanmadık. Kazıklanmadık. Baksanıza arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bu daha iyi biçiyor bence. Hemen sel. Aferin sel. Süper sel. Abi şimdi. Arkadaşlar şimdi babaannem gitti. Babaannem siz devam ediyorum. Hadi bakalım. Başarıyoruz. Babaannem şu an bir işaret <laughs> yapıyor ama. Ama gitti şimdi arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız. Kendi kendimize. Şimdi başladık. Şuradan ödülü alamıyoruz. Çünkü bunun saati var. Bunun 10 saati var. Aradan bir saat geçmiş yani. Hemen kazanalım, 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 kazanalım. Evet. Sen diyelim. Benim acil kapasite almam lazım. Hop. Arkadaşlar kusura bakmayın. İçeride benim küçük kardeşim var. O ağlıyor. Şu an. Abi ben makine miyim? Neden bu kadar hızlı koşuyorum? Geç büyük. Hadi geldi geç büyük. Abi bu kadar da sen demezsin artık. Supercell artık iyice çıldırdı. Supercell artık sen niye?
Arkadaşlar içeride benim videoda olduğumu bilmiyorlar. O yüzden sesim gelmezsen kusuru bakmayın. 9 milyona yakın harcadım. Ama benim bu var. Abi bu makine değil ki, durur diye ses çıkıyor. Bende makine yok. Oyunda hata var demek ki. Abi ben şu an deli gibi çırpıyorum he. Artık tarlamı çırpıyorum artık. Artık süzgeçle şey mi, lahana mı pişiriyorum anlamıyorum ki. Abi Kerem coştu. Bakayım burada bir acemi var mı? Burada ben yokum. Burada ben yokum. Burada var mıyım? Burada hiç. Ya abi bu çok kötü ya bura. Orada güzel. Yeşil daha güzel. Bura neyse, buraya geçelim. Benim şu an B'm var ama zenginim ben şu an. 1 milyarı yapabilirsem bir videoda gerçekten pro derler bana. Arkadaşlar bugün join'umu açacağım ama hangi gün açacağımı bilmiyorum. Yani şu join'i aklına gelmeyenleri de hatırlayayım dedim. Hatırlatayım dedim. Ben şu an tarlanın kenarını, içini, dışını artık neresi kaldıysa biçiyorum. Lahana gibi. Lahana. Şimdi lahana deyince aklımdan yemek kaldı. Aklım yeme. Hemen bunu da satalım. Dur ya Allah. Abi ben bir şey yapmıyorum. Abi. Ne oldu, bu daha kötü ki. Daha kötü. Güzelini alalım. Beğenmedim çünkü onu. Çünkü güzel değildi. Bu mavi daha güzel. Abi 2 dakikada sellüyor. Anlamıyorum. Satmadık. Hı. Abi satıyorum hemen o çıkıyor. Oy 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 oy. Abi kaç level atladım acaba?
Abi ben neresine kazıyorum acaba buranı? Şuraya gelelim. Bura ne? Bura nere? Bura nere? Oy oy. Abi çok paramız oldu. Zenginim ama. Artık ki BirAcemi zengin. Abi tepede bile kazıyorum ya. Koş abi. Ben iyice çıldırdım ya. Ben iyice çıldırdım. Artık hem çıkarken biçiyorum hem inerken biçiyorum. Artık merdivenden artık nere dersen orada biçiyorum yani. Artık nereye aklınıza gelirse. Yani aklınıza gelmeyen bir yerde olsa. Ben hep oralarda biçerim yani. Oy, oyun bozuldu, dur dur dur. Abi çıldırdı oyun. Yapıştırdık, bakalım ne çıkacak. Bu çıktı. Ama bunu nereden yapıyoruz? Pet nereden takıyoruz? Pet burada yok. Burada yok. Burada mı? Ay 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 ay. Takalım. Taktık mı? Taktık da burada bizim diğer petlerimiz yok. Burada diğer petler yok. Hatta şu kupayı, bunları kapatalım. Chat hep açık oluyor ben oyuna girdiğimde. Aa! Bu sefer çok fazla kapasitem var. Bunu doldurabilir miyim bilmiyorum. Ama çok hızlı biçiyorum. Belki doldururum. Hadi eyvallah, artık ne varsa ödül de mi var? Abiciğim ben yerimde duramıyorum. Abiciğim önümde cehil misiniz? Sel olmadan, sel olsa da duramam. Ebe. Gerçekten ben oynamıyorum. Karakter kontrolünden çıktı. Baksanıza mouse hareket etmiyor ama Gidiyoruz. Aa! Uy, ben çevirdim. Abi. Burada rabbit yeri mi ne? Abi. Abi. Abi ben yerimde duramıyorum. Abi karakterim kontrolden çıktı. Abi sele mi gidiyorsun? Abi. Abi. Oy. Aa. Hayır, makine almayacağım. Makine almayacağım. Makine almayacağım. Oy ay ay oy oy ay oy. Abi para bitti. Dur, zaten para bitti. Para bitti. Abi bu makine değil de dırırt ses çıkartıyordu. Bu makine değil. Abi 43 levelim. Alamıyoruz mu? Alabiliyoruz mu? Her birinden alacağım. Bunlar ne ki acaba? <laughs> Ne? Bunlar ne? Abi hadi görüşürüz. Ya nereye kadar açıyorum? Adamı şu an arkamda bıraktım. Oy abi. Abi. Oy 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 oy. Nereye girdim, nereden çıktım acaba? Burada küçük bir kutucuk varmış. Bundan açamıyoruz ama. Benim acil kapasite almam lazım. Hadi abi tekrar görüşürüz. Abi sen Allah. Of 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 of, kaç param var. Dur dur, gelemiyorum. Dur. Pes. Ya tamam, teslim oluyorum. Tamam tamam. Oyun bozuldu. <laughs> Gerçekten oyun bozuldu ya. Heh. Şöyle yavaş yavaş alalım. Tamam, kızdırmıyorum seni. Tamam. Sakin, korkulacak bir şey yok. Tamam.
Evet arkadaşlar. Gaza basıyoruz. Abi 2 dakikada doluyor, ben ağlayabilir miyim? Ben ne kadar kazıyorum acaba? Ama kaç dakikada bitiyor acaba? Ama sen kaç veriyorsun? Benim acil kapasite almam lazım. Oy. Abi. Bunu kasar mıyız? Gerçekten çıldırdım. Abi ağzımla konuşamıyorum. Abi çek be, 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 çek be. Oo abi. Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Arkadaşlar koşturmaktan yorulduk bugün. Arkadaşlar sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay. Arkadaşlar kendinize çok iyi bakın. Lütfen. Hadi hoşçakalın.